Evet, merhabalar. Başladı mı yayın? Bir bakalım. Evet, burası geldi. Burada da gelirse okeydir. Evet, burası da geldi galiba. Var mı bir sıkıntı? Tam gelmiş bu da. Burayı kapatalım. Evet. Yayın durumu iyi. Seste sıkıntı yok. Unutmadan hemen ekrana verelim. Sonra 2 saat boş anlatıyoruz. <laughs> Bugün unutmadık. Bir Twitter tarafına bakayım ben. Tamam, burası da gelmiş. Bu daha önceki ya. Burası gelmemiş. Ha, şimdi geldi. Evet, tamamdır. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Biraz kısa tutacağız. Hızlıca bir önce değerlendirelim durumu. Şimdi biliyorsunuz zaten pazartesi günü konuştuk. 1200 seviyesini geçemiyoruz. Devamlı red yiyoruz diye. O 1200'den yine red yedik. Red yedikten sonra bugün bir aşağı doğru salma gerçekleştirdi. Bakın şöyle bir salış oldu. Ve 11.000 seviyesi ilk kez uzunca bir aradan sonra diyelim. Yani bir 10 günlük seviye şeyden sonra, zamandan sonra neredeyse kırılmış oldu. Ama hala buralar direkt olarak tepki alabileceğimiz yerler. Yani hemen 11.000'in üzerine atabileceğimiz yerler. Burada artık daha önce de konuştuğum gibi 100'er puanlık arkadaşlar bir şey var. Yani 10.900, 10.800 ki 10.800'ü defalarca söyledim biliyorsunuz. Buranın kırılımı bizi 10.500'e götürür. Tabii 10.700'de de bir küçük desteğimiz var. Ama 10.500'ün altı artık tamamen ne olur? Düşüş senaryosu olur. Onu söyleyeyim. Ve orada sert satışların 10.000'e doğru sert satışların olacağı, hatta 10.000 kırılırsa da ne demiştik? Burada 9.800 var demiştik. Oraya doğru gelme ihtimalimizin olduğu bir yer. Henüz o ihtimal yok. Şu hareket biraz gecikmiş olarak geldi aslında. Bakın şu hareket aslında şöyle olmuş oldu. Şöyle koyalım bunu. Evet, şu hareketi aslında biz yaşıyoruz şu an.
Burası aynı geçerli. Aynen geçerli şu hareket. Bu olmamalı. Konuştuğumuz gibi bu olmamalı. Daha önce bunları anlatmıştım. Değinmeyeceğim ama 10.800 üzerinde hala güçlüyüz. 10.800'ün üzerinde hala güçlüyüz. Ama 10.500 kırılmamalı. Bakın bu sefer kırılmamalı. O zaman işler değişir. Tekrar toparlanmamız için bizim mutlaka nereye geçmemiz gerekiyor? Hemen Efe Trend söylesin bize. Tekrar toparlanmamız için bakın 11.200'ün geçmesi gerekiyor. Evet. Şimdi endeksle ilgili bir de şunu söyleyeyim. Bugün bir tweet attım. Kapanışa yakın. Görmüşsünüzdür belki. Burada bakın 2 Temmuz'dan, bakın 2 Temmuz'dan, nerede 2 Temmuz? Bir yerde yazmıştım sanki. Evet. 2 Temmuz'dan itibaren arkadaşlar ilk kez bir düşüş trendine yol açacak demiştik. Neden? Daha kırılmamıştı. 11.045 kırılımı. Tweet attım. Bir 2-3 dakika sonra orası kırıldı. 11.000 ilk ana destek, işte burası kırılıyor. Burası, bu rakamlar hepsi arkadaşlar geçerli. Yukarı gitmek için de aynı şekilde yine 11.106 önce orası geçirmeli. 11.045, 11.106, 11.255'e doğru. Sonrasında devam ederiz. Yani 11.200'e doğru. Ama şu anda 2 saatlikte hemen göstereceğim onu da. Bakın 2 saatlikte ilk kez 2 Temmuz'dan itibaren ilk kez bakın yani 2 Temmuz dediğim burası. Görüyorsunuz 10.200'den kalkış yaptığımız yer. İlk kez gördüğünüz gibi 3 tane satış sinyalinin geldiği ve aşağı yönlü trendin oluştuğu bir yer. Bunun tek bir kurtuluşu var burada arkadaşlar. Hemen 11.000, bugün kırılan 11.046 idi sanırım. 45'miş. 11.045'in üstüne atmak. Atamazsak aşağı doğru öncelikle ilk hedef, ana hedef olarak 10.862'ye doğru geliriz. Onu da söyleyeyim. O rakamları zaten söyledik. 11.000 arkadaşlar 166, bakın burada çok net gözüküyor. 11.166 geçilmediği sürece yukarı yönlü bir alım hareketi olmayacak. Onu söyleyeyim. Kısadan bahsediyorum. Şu anda da günlükte ilk kez bir sat sinyali geldi. Sat sinyali bakın 10.897 kırılırsa satışların ağırlaşacağı, 10.737 kırılırsa orası burası artık düşüş trendinin başlayacağı ve nereden dönerizin konuşacağımız yerler olur. Ona dikkat. Evet. Hızlıca bir Aselsan'a bakalım. Aselsan evet dün güzeldi. Bugün kötüleşti. Çünkü dün 65'i geçemedi. Bugün de bir 64'ün üzerine attı ama duramadı. 62 üstünde hala olumluyuz. 65 geçilirse devam eder. Tüpraş bugün bir hareket yaptı yukarı doğru 165'e doğru. Geçemedi, tekrardan saldı. Daha önce konuştuğumuz gibi 160 kırılımı daha Dip yerlere doğru getirebilir. Bugün şişe çok zayıftı. Onu söyleyeyim. Bir hareket etti yukarı doğru ama gidemedi. 48 kırılırsa şişede sıkıntılar oluşur. Onu söyleyeyim. Bugün evet 305'e tekrar geldi. Daha önce konuşmuştuk bunu biliyorsunuz, Türk Hava Yolları. Artık 304 kırılırsa bakın gördüğünüz gibi 298'e doğru, buranın kırılması daha aşağılara doğru 275-80 aralarına doğru gitmesine sebebiyet verir. Oralar hep alım fırsatı olur. Israrla söylüyorum. Burada da evet şeyi görüyoruz. Ereğli'yi. Ereğli 60 hareketi iki kere denedi, olmadı. Şu anda hala ben 55 üstü güçlü görüyorum. 57 üstünde zaten bir sıkıntı yok. 55 üstünde durduğu sürece de bir problem görmüyorum değerli dostlarım. Evet. Şimdi sizin hisselere bakabiliriz hızlıca. Çünkü çok fazla tutmayacağız. Evet Vahit Hocam selam. Server, Onur, Ufuk selamlar hepinize. Neyle başlayalım? Arsan, Gesan. Tamam, Arsan, Gesan'la başlayalım. Twitter'dan da bakacağım. Çok fazla bakamayacağım ama bugün. Çünkü eğitimden çıktım geldim. Yorgunum. 2 saat boyunca eğitim yaptık. Yorulduk arkadaşlar. Onun için Kaleser'e bakalım. Ben merak ettim ben de. Kaleser. Başka ne var? TAV var. Aksen var. Conse var. TAV, Aksen, Conse. Petrokentçi. Petrokentçiler geldi. Evet. Buraları tamam. Bak burayı hallettim. Şimdi Pegasus'a bakıyorum. Sonra bakmadın demeyin. Sonradan gelenlere karışmam. Sonradan gelenler demek ki şey yapmıyorlar. Agrot'a hadi bakalım. Agrot'a. Daha dün baktık buna ama. Hemen Twitter'a gidiyorum, bir bakıyorum. Twitter'da bir talep var mı diye. Twitter'da bir talep şu an yok. Aysel Hocam nereye girmiş? Ha, <laughs> evet. Evet, Twitter'da soran yok. Güzel. O zaman zaten kısa tutacağız yayınımızı. İyi oldu. Orge, Ata TP son şeyler. Başka da yok. Orge, Ata TP, Adese. Adese'ye bakalım. Merak ettim. Ensari. Evet, bir bakalım bunlara ya, bir sürü oldu. Bir sürü sordunuz yine ya. Yayında kaç... Oha, bu ne ya? Kim yapmış onu? Arsan. Oo, Arsan çok iyi olmuş ha.
Gerçekten merak ettim. Yayında kaç kişi var bu kadar soru geliyor? 20, evet 20 kişiden 50 tane soru geliyor. <laughs> Arsan çok başarılı arkadaşlar. Bakın 20 üstünde Arsan tamamen şey. Yarın tavan gider mi bilmiyorum ama artık 20 üstünde çok güçlü bir Arsan var. Yeni rekorlara doğru gider. Süper. Gesan evet hala kalkmaya çalışıyor ama kalkamadı. Çünkü 50'nin üstünde olması önemli ama önce 53 sonra 55 mutlaka geçilmeli. Yoksa tekrar zayıflar. KLSR 50'nin altına inince zayıflıyor. Yine zayıfladı. Buradan mutlaka tepki almalı. 48 kırılırsa tekrar 45'lere gelir. TAV'ı söylüyorum. Evet, TAV o bilançoyu fiyatlamış. Şu bilanço fiyatlamasıymış. Onu gördük. Şimdi de verdiler. 262 kırılırsa muhtemelen 250'ye gelir. 250'nin altında sıkıntı olur. Tekrar gitmesi için kağıdın mutlaka 278'i geçmesi gerekiyor. Aksen'e geliyorum. Aksen bugün hoş olmamış. Bakın şu uzun çizgi değil mi? Kırılmış. Kaç burası? 42.82. Bakın kırılmış. Şimdi eğer kırılırsa bu kağıt şöyle bir 42'ye doğru gelir. Bakın daha önce tepki almış buradan. O tepkiyi alamazsa ana destek bölgesi 40 liraya kadar gelir arkadaşlar. Onun için Aksen'in mutlaka 45'in üstüne atması gerekiyor. Jones'e evet bir hareket var ama hareket yeterli değil. Bakın önce 5.52'yi geçer ama 5.55 önce, sonra 5.70'i geçildikten sonra hedef bakın 6, oradan da 6.33 olur. Ondan sonra toparlar İnşallah. Petrokent hala güçsüz. 260 kırılırsa daha dipler var. 250 bu sefer tutmaz. Onu söyleyeyim. Ama 285 geçilirse hedef 300, 300'den sonra toparlar. 312 ve 334 yeni hedefi olur arkadaşlar. Pegasus, evet Pegasus 230 kırıldığında kağıt 225'e doğru hareket eder. Oraya dikkat. Ama 244'ün üzerine atarsa hedef 252 olur. Ondan sonra da ön açık olur. Agrot evet gitti geldi. Bir şekilde 20'nin üstünde olumluyum. Ama 22'nin üstü güçlenir ve hedef 26 ve 30 olarak oraya doğru gider. Ama burada 20 kırılırsa tekrardan 18'lere doğru geri gelir. Dikkatli olun. Orge güzel. Bakın Orge gayet güzel. Çok güzel bir hareket. 75'in üstünde bakın bugün geri dönmüş. Atarsa hedefler bakın belli. 78, 80 ve 83 hedeflerine doğru gider. Burada Orge'nin 72'nin altına inmemesi lazım. Ata TP hoş değil. Yani bu burada bir yere kıracak bu. Ona iyi bakın. Bir yere kıracak. Bak Efe Trend gösteriyor. Şu anda diyor arada bir bölgedesin. Eğer diyor 128 kırılırsa kuvvetle muhtemel kağıt önce 120'ye oradan da 115'e gidecek.
Ama burada 142'nin üzerine atar da şu 147 geçilirse, buradan red yemezse hedef 157 ve 166 olur. Şu an arada. Bir yere patlayacak ama bu arkadaşlar. Nereye bilmiyorum. Nereye bilmiyorum derken bir Efe Trend'e de bakalım. Evet, Efe Trend FM'de zayıflamış, kırmızıya dönmüş. Biraz dikkat. Güzel toparlıyor tekrar ADS. 2.38 geçildiğinde bakın hedef neresi? 2.5'lar. 2.5'lardan sonra 2.62'ler. Burada önemli bir nokta var. 2.28 kırılmamalı arkadaşlar ADS'de. Oraya dikkat. Ensari, evet Ensari bugün reddediği yer 20.29. 20'nin üstüne mutlaka atmalı kağıt. 21 geçildikten sonra ilk hedef bakın 22.20, oradan 24, oradan da 26.5'lar. Ama buradan red yerde 19 kırılırsa sıkıntı olur. Onu söyleyeyim. Umarım öyle bir şey olmaz. Kardemir D. Yıldız Hanım'dan ONCSM yerine Kardemir D geldi. <laughs> Vallahi hisseyle ilgili beklentinize bağlı Rüçhan tarafı. Ben bazılarını satıyorum, bazılarını alıyorum. Öyle söyleyeyim. Hatta fazladan da alıyorum bazen. DSPC ULE. DSPC. Evet, son kağıtlar arkadaşlar. Başka bakamayacağım. Yorgunum çünkü. Uluğun, DSPC Uluğun. Ne var? Çanta ne ya? Fonet var. Alves var. Ak Enerji daha dün baktık ya. Bakmayacağız artık onu. Başka? Tamam, yeter bu kadar. OBS. Son olarak da OBS'ye bakıyoruz. Evet, Kardemir de arkadaşlar. Kardemir'de 30 üstünde olumluyum. 30 kırılırsa 28'e kadar sarkabilir. Dikkat. Ama 32 geçilirse tekrar 33,5 ve sonrasında yeni bir şov başlar. Onu söyleyeyim. Çok sıkışmış kredi factoring. Bakın burada da Efe Trend çok net söylüyor. Burası diyor kırılırsa 8.37 diyor. Önce diyor 8.66, oradan da diyor 9'a giderim diyor. Ama burası kırılırsa 7.85 doğru gelirim 7.43'e, 7.40'a. 7.40 kırılırsa diyor artık diyor benim gideceğim ana yer diyor 6.5'a doğru olur diyor. Dikkat diyor. Bakalım ne tarafı kıracak göreceğiz. DSPC güzel. Bakın trende girmiş ama bir şartı var bunun. 45 kırılmamalı.
45 kırılırsa tekrar 42'ye gider. Buradan hareket ederse şu anda hedef neresi? 48,5 ve 51 arkadaşlar. Şu anki hedefi bu. 45'in üstünde durduğu sürece inşallah öyle olur. Uluğ'un henüz hareketi yapamamış. Bakın 29 kırılırsa nereye gidecek? 30 ve 31.70'ler. Yani 32'ye doğru. Ama burada 28 kırılıverirse tekrardan 27'de duramazsa 26'lara doğru geri gelir. Dikkat. Fonet evet 18. Evet bugün çok güzel hareket yapmış. 20'den red yemiş. 20'nin üstüne atarsa toparlar. Bakın 22 kırılımı kağıdı 26'ya, oradan da 29'a götürür. Ama 18 kırılmamalı. Alves pek hoşuma gitmedi şu gap. Yani 56 kırılırsa 53'e gelir bu. Onu söyleyeyim. Ama devam ederse 58 kırılımı kağıdı önce 61'e, oradan da 65'e götürür. Ama bugünkü hareket hoşuma gitmedi. Obezse yani obezse şöyle 41 kırılırsa bu kağıt önce 39'a, duramazsa 38'e kadar düşer. 38'in altında artık 36'ları konuşuruz. Kağıt gitmek istiyorsa mutlaka 43'ü geçmeli. 43'ü geçerse hedeflerini söylüyorum. Önce 46, sonra 49, şurası da 51. Oraya doğru gider ama salmamalı. Salarsa sıkıntı olur. GSD Holding. Twitter'a baktım. Yoktu. Baktım Twitter'a. Ya yeni yazmışsınız. Lütfen. Yeni yazmışsınız değil mi? Geç geliyorsunuz. Geç gelmeyin. Ona göre. Bimaş. GSD Holding. Son kağıtlara bakıyorum. Indes. Tamam. 3 tane yeter. Son Miatek. Şimdi GSD Holding arkadaşlar. GSD Holding 4'ün üstünde ben olumluyum ama 4 kırılırsa geçmiş olur. Onu söyleyeyim. Eğer ki burada kağıdın hedefleri belli. 4.14 ve 4.21. 4.21'den sonra hedef 4.33 ve 4.41 olur. Oradan da bakın 4.53'e doğru gider. Ama asıl hareket tabii burada 4.65 geçildikten sonra olacak. O büyük şov 5'ten sonra. Buraya geçmeden öyle bir şov olmayacak. Ama buralarda durması önemli. 4 kırılırsa çünkü sıkıntı olur. Bimaş tarafı çok güçlü gidiyor. Bimaş müthiş gidiyor. 600'ün altında kalmayın. Onu söyleyeyim. 600'ün altında önce 580 duramazsa 550'lere kadar gelir. Şu anda eğer 638'i geçerse bence 650'yi görür diye düşünüyorum. Ama biraz salıyor gibi, dikkatli olun.
Çünkü çok sert gitti. Indes, evet Indes tarafında netiz. 9'un üstü olumlu, 6 olumsuz. 8 kırılırsa geçmiş olsun, onu söyleyeyim. 9 kırılırsa 9.83 ve oradan da 10.5'a gider. Mietka, evet toparladı. 2'dir 68'i deniyor, geçemiyor. 68'i kırarsa hedef 73 ve 76 arkadaşlar. Oradan da 90 80'ler. Allah söyletti 90 diye. Şu an bir trend oluştu. Ama olay şu. Burada kesinlikle arkadaşlar 64 tarafı kırılmamalı. 64 tarafı kırılırsa önce 62'ye, duramazsa kağıt 59 liraya düşer. Onu söyleyeyim. Ama bu 68 bir geçilirse bence şu 70 üstünde 72 ve 75 güzel hedefler olur. Oradan da bir şov daha yapabilir Mietka. Evet. Peki. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yorulduk, eğitimden çıktık geldik. Yarın bakarız nasipse. Hepinize iyi geceler diliyorum. Umarım güzel bir gün geçiririz yarın içinde. Endeksteki bahsettiğim rakamları unutmayın. O rakamlar önemli. Twitter'da da var.